Evet, bugün ayın 12. ayın 12'si Pazar sabahı Düzköy Müftülüğümüzün düzenlenmiş olduğu sabah namazında buluşalım programı bugün Gökçeler Nazilli Mahallesi Camii'nde yapılmaktadır. Başta Sayın Belediye Başkanım, Sayın Müftüm, Sayın Muhtarım olmak üzere bütün katılan arkadaşlarımıza hoş geldin diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bizi onurlandırdınız, şeref verdiniz. Hepinize afiyet olsun. Çok sağ olun, çok var olun.
Allah tekrarına nasip eylesin.
Amin inşallah.
Hacı nerede? Tekrar nerede? Bana göre gelirse bana gelecek.
Yarın sabah benim orada oğlum. Tamam. Efendim hocam. Amin. Amin. Mevlam huzurundan ayırmasın diyor. Hocam dua ediyor. İnşallah. Çok güzel bir katılım oldu. Allah hepsinden razı olsun. Hepsinin ölmüşlerine rahmet eylesin.
Caminin minare servisi buranın binasına. Bir dahaki sabah ne yapalım? Bak sabah namazını uyudu.
Evet. Köyümüzün diğer imamlarını unuttum. Bak onlar da burada hepsi. Hepsinden Allah razı olsun.
Sabah namazını bir okuyan hocam bu başkanımız. Her sabah namazını değil mi hocam?
Evet. Cemaatimizden olup da burada olmayanlar şu anda olmak isterdi ama bir dahaki sefere inşallah.
Hocam sen de otur şeyin karşısına, bizim hocanın karşısına. Sen de otur bizim hocanın.